Merhaba arkadaşlar, bir güzel videoda hoş geldiniz diyorum. Bugün yine karşınızda ben varım. Çağlar'ı kameranın arkasına attım. Dedim ki benim videolarımı çok seviyorlar. Hep beni izlemek istiyorlar sevgili takipçilerim. <laughs> Ya, dur.
Aha.
Şimdi arkadaşlar bugün size bu yılın son vlogunu çekiyoruz. Son bir e, şey çekmiştik. Yılbaşı ağacımızı süslemiştik. Onu çekmiştik. İzlemediyseniz hemen onu da izleyebilirsiniz. Şimdi de Londra'nın böyle New York'una, Manhattan, Manhattan gibi.
Evet, bankaların
Ben, ben yani Manhattan'a da gitmedim yani. Manhattan'da nasıl bilmiyorum ama neyse.
ya işte yani bakın şöyle koca koca binaların olduğu
Evet. Koca koca binalar. Hani sonuçta biz şu an hani böyle şeylerde yaşıyoruz ya, hep işte böyle iki katlı evlerde, işte böyle merkezde de hep böyle eski eski. Ama burası tamamen böyle yeni binalar, böyle gökdelenler falan, böyle dördüncü Levent gibi bir şey yani.
Canary Wharf.
Evet, buranın adı Canary Wharf. Buraya geldik. Burada her sene geleneksel e, Winter Lights denilen bir festival gibi bir şey düzenleniyor. Yani festival dediğim böyle hani bir olay yok da sadece böyle enstalasyonlar, işte e, ağaçları süslüyorlar, işte ışıklı böyle bir şeyler yapıyorlar falan.
Şimdi bu bir tane <laughs> Evet, bence de.
Aşırı kötü anlattım. Neyse bugün <laughs>
Evet.
bugün buraya geldik. Ondan sonra hem bunları gösterelim dedik, hem de hem böyle yılı artık bir kapatalım dedik. iki bin yirmi bire bomba gibi girmek için dedik bu yılı güzel bir videoyla kapatalım bu yılı dedik. Sonra iki bin yirmi bir yıla yılına bomba gibi giriyoruz zaten. Yeni videolarımız, yeni içeriklerimiz harika olacak. Ve aynı zamanda bu bence bizim ilk gece vlogumuz. Hiç bence gece çektiğimiz bir vlogumuz yoktu daha önce.
Yok sanırsam, evet.
Yoktu. Hem böyle bakalım bir gecede nasıl oluyor Londra.
Aynen. Canary Wharf özelinde yani.
Christmas ruhu devam ediyor.
Aynen öyle.
Bu arada e, şapkam da sponsor, o yüzden çıkartamıyorum. Bütün gün durması gerekiyor.
Hangi sponsor ya? Benden gizli benim kanalıma sponsor mu alıyorsun ya?
Evet.
Ben daha almadım abi.
E, sponsoruma teşekkür ediyorum buradan. O kendisini biliyor.
<laughs> Böyle sponsor mu olur ya?
Evet, o yüzden çıkaramıyorum şapkamı.
<laughs>
<laughs> Okey, haydi başlayalım o zaman gezmeye. Bakın mesela bunlar da işte bu şeye dahil bir şey.
Gözüm yandı ya.
Evet, gözüm yandı. Şu an pavyona oturdum. Pavyona geldim.
Abi.
Mesela buraya geldik. Bunlar da tasarımlardan bir tanesi. Böyle Ankara pavyonlarından fırlama bir e, bank. Bu arada yanımda sevgili arkadaşım Pınar var.
Başka sürprizi...
Pınar'cığım seni de yanıma alabilir miyim?
Ee.
Evet. Aa, şöyle biraz poz çekelim.
Evet, Pınar'la tanıştır.
Pınar aslında bizim videomuza daha önce konuk olmuştu.
Evet, bak şöyle bir şey yapalım.
Heh.
Pınar önce, daha önce bizim hangi hangi video...
Ben beni konuşturmayın, kurban olayım. Ben durayım sadece.
Bir saniye. Pınar bizim daha önce hangi videomuzda konuk olduğunu yazanlar, hangi videomuzdaydı Pınar daha önce bizim?
Evet.
Onu yazanlara biz de <laughs> Bir şey yapalım.
Evet.
<laughs> Bilmiyorum yani. Anlam.
Christmas hediyesi.
Evet, yani.
Tamam. Bunu yazan üç takipçimize bir tane bile olsa olur.
<laughs> Lan siz yazın yeter.
<laughs> bir, bir kişi de yazsa yeter. Tamam mı?
Hı.
Ne, ne verelim Pınar? Yılbaşı hediyesi.
Aldığımız maktan verelim mi?
Ha evet, güzel bir mug almıştık Starbucks'tan.
Starbucks'tan aldığımız.
Aynısını bulabilir miyiz ama? Limited edition olabilir.
Şimdi alırız bir tane daha.
Hı.
Bundan verelim o zaman.
Evet, gösterelim hediyemizi.
Evet şimdi evet. Ha.
Sponsorumuz. <laughs>
Sponsorumuz Şapka
Ama
Starbucks.
maliyetten bir sponsor daha var.
Düdüt.
dıdıt, dıdıt, fiyatını
Fiyatını göstermeyin. <laughs>
Yok, göstermiyorum.
göstermeden ama
Evet.
şöyle bir şey vereceğiz.
Evet. Aa, çok güzel.
Kupa. Starbucks kupası.
Ben yazacağım hangi videoda olduğunu. Var.
Şöyle bir dakika, Pınar'ı biraz daha göstereyim.
Tamam işte.
Bir saniye Pınar, bir bana bak, bana bak. Aa, evet, şimdi görsünler ki yaz, yazabilsinler, anladın mı?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Ne yapıyorsun?
Ya çok üzüntülü gördüm arkadaşı.
Ha.
Herhalde koronaya üzüldü yani bu kadar sene burada hani. Bir de çok beklemiş, çok üşümüş yazık. Buz gibi. Buz gibi yani. <laughs> Ve ısı, sırılsıklam yani. O yüzden <laughs> dedim bir sarılayım ya.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen artık biraz sen ol bu videoda.
Ne var ne varmış ya bende, Allah Allah, hayret bir şey, ne güzel.
Bu ne? Sırılsıklam olmuşsun.
E ne var? Çünkü şey e, yağmur yağıyor birazcık.
Beğendin mi Winter Light'ları?
Ben çok sevdim.
Bak burada da bir şey var.
Bak orada şey nehir geçiyor, oraya çıkacağız şimdi.
Ha, güzelmiş.
Sessiz sakin çektim burada. Tam merkezden böyle aldım.
Çekti mi burayı?
Aldım evet.
Aferin
Çekiyorum ben zaten. Sen bir şey yapmıyorsun.
lan. <laughs> Çok bağırdım galiba. Pınar nerede? Aa, nehire geldik.
Kadının dediği West Ferry şu öbür tarafında oluyor benim bildiğim kadarıyla. Ben öyle biliyorum yani.
Okey, orada. Kadının favorite oradaymış zaten.
Aynen.
Neydi? Days of London.
Evet, Instagram'a.
Darling.
Ya.
Şimdi bize çok soran oluyor. Orada Türkleri tanıyor musunuz? Alın işte, tanıyoruz <laughs> yani. Birkaç tane Türk arkadaşımız var.
Evet, orada.
Tabii ama şöyle, Türklerle arkadaşlık yapın arkadaşlar. İş yapmayın burada. Çünkü işe girince sanki Türkiye'de iş yapıyormuşuz gibi bir algı oluyor, oluşuyor ve o e, inanılmaz sizi etkiler.
Ya şu güzel vlogumuza da iş karıştırdın ya.
Evet tamam neyse. <laughs> Türk dostlar vardır. Onlarla arkadaşlık edin. Evet.
İlk defa birlikte çıktık bu videoda galiba.
Evet, aslında çok gıcığım sana ama neyse.
Aa, Vinto. Ben de sana çok gıcığım. Bütün her video çekişimizde bir kavga çıkartıyorsun bir kere. Bu olmaz. Olmaz, olamaz. Canary Wharf'ta şimdi West Ferry tarafına geçiyoruz arkadaşlar. West Ferry dediğim yani hepsi aynı yer aslında. Şöyle düşün, şöyle düşünün. Beşiktaş, Maçka gibi hani geçiyoruz gibi. Ya da böyle hani Ankara'dan örnek verecek olursak
Hayır hayır. Birinci Levent, ikinci Levent, üçüncü Levent.
<laughs> gibi yani.
Kaç Levent var?
<laughs> Dört Levent var oğlum.
Kanalımızda kaç Levent var?
<laughs>
<laughs> Kanalımızda kaç Levent var? Dört tane Levent var mıdır? iki bin kişi arasında.
Bence kesin dört tane Levent.
Dördüncü Levent, sana bir sesleniyorum.
<laughs>
<laughs> Dördüncü Levent. Eğer bu videoyu izliyorsa
Benim bir tane Levent diye takipçimiz olduğunu biliyorum ben. Bir tane biliyorum mesela.
Levent. O zaman da birinci Levent.
O birinci Levent. <laughs> Bu arada yeni aboneler geldi.
Anlıyorum.
Onlara bir selam var istersen.
Aa, yine aboneler mi var?
Selam çak. Tabii. Yok. Sanki hiç her gün bakmıyormuş gibi YouTube.
Evet, evet var, geliyor. Bana da yazıyorlar arada, biliyor musun?
E yazacaklar insanlar tabii ki.
Instagram'dan falan. Çok tatlı.
Bana da yazıyorlar. Sağ olsunlar.
Evet, yazıyorlar.
Teşekkür ederiz. Sorularını soruyorlar insanlar bize. Bak, evet.
Bana yazmıyorlardı. Yeni yeni yazmaya başladılar. Ben galiba, beni galiba sevmiyorlardı.
Ha.
Yeni yeni sevmeye başladılar.
Bilemiyorum artık.
Çünkü hiç yazmıyordu. Kimse yazmıyordu bana.
Sen, sen galiba biraz iticisin.
Bana kimse yazmıyordu, biliyor musun? Çok üzülüyordum. Kimse yazmıyor diye şimdi yazıyorlar.
Bu arada inanılmaz Londra'da Türk nüfusu çoğalmaya başladı arkadaşlar. Geçen gün bir istatistik geçti elimize. Değil mi? Şeydi, benim iki bin on beşte geldim ben.
otuz bin
O zaman üç bin beş yüz küsür Ankaraanlasmasi başvurusu varmış.
toplam yıl içinde değil mi?
Toplam bir yılda. Aynen. Bu yıl on sekiz bin mi on dokuz bin mi öyle bir şey şu anda yani.
Bayağı çok. Yani rakamı sallayamayacağım ama bayağı çok ben de hissediyorum böyle. Küçük çocuklu ve çift. Çok var şu an. Yeni yeni insanlar görüyorum öyle.
Ha, bayağı bir Türk var. Evet ama güzel bir şey bu. Türk komünitesinin burada çoğalması herkesin...
Yani ben seni çekeyim.
Ha, pardon tamam.
Hep sen beni çekiyor ve kendi konuşuyor.
Doğru doğru, doğru ben.
Sonra bana diyor ki sen videolarda hiç konuşmuyorsun.
Çünkü sen konuşkan bir insan.
Kocacığım, kocacığım izin vermiyorsun ki. İzin vermedin.
Canım karım. Canım karım, bir tanecik karıcığım. Sen konuşmuyorsun. Lafı ben devralınca da biraz uzatınca da lafı tabii doğal olarak şey yapıyorsun, bana kızıyorsun. Neyse.
Tamam hadi devam edelim. Şöyle yürü biraz.
Neyse konuşalım, devam edelim. Bak şurada bir Türk restoranı var bu arada.
Ne ya?
Biliyor musun onu?
Ya bilmiyorum.
Şey e, neydi o?
Hi darling, how are you? Hi babe. Hi babe, how are you?
Cheers, mate.
Şurayı biliyorsun değil mi?
Babe, Instagrammer. Aa, aa. Evet, Pınar'ı takip edin. Days of London. Öyle miydi? Doğru mu söyledim?
Doğru söyledin tatlım.
Tamam. Burada bir yatım geldi.
Aa, senin miydi bu ya?
Bekliyor beni ya. Yat beni bekliyor da.
<laughs>
Dedim erken gelmişsin. Bir yarım saat daha erken var.
E, aynen ama otopark parası vermemek için gelmiştir.
Ama ama otopark ama park yazıyor burada durdukça.
Park mı yazıyor burada?
Evet.
<laughs> Yandık. Yandık. Buldum ama geleceğimiz yeri buldum.
Evet. Bak kar taneleri yapmışlar ışıktan.
E, aynen dur şimdi oraya bir girelim dedim, öyle çekeyim ya. Hemen bana çek çek.
O zaman bir şarkı söyleyeyim.
Hadi söyle.
Bir kar tanesi uçtu.
Tanesi uçtu, uçtu.
Uçtu. Ha, onları da söyleyeyim ona.
Ha, hadi gel orada söyle. Hadi dur bir dakika. Wow, çok güzel bir atmosfer oluyor yalnız ha, baksana.
Aa, ama... Bak.
Bayağı iyiymiş yalnız bu iş burası.
Ha. Ben çok sevmedim.
Sevmedin mi? Baksana arkadaki ışıklarla böyle güzel duruyor.
Geçen sene çok daha güzel şeyler vardı ya.
Ya bu sene bence çok özenmemişler. Çünkü korona var, millet çok göremeyecek buraları diye.
Evet ama aslında açık havada en çok yapılabilecek aktivite yani koronada.
Aslında evet, güzel de bir aktivite bence de. Böyle park park arkadaşlar, böyle yürüdükçe zaten başka bir park geliyor. O parkın içinde böyle yıldızlı bir şey yapmışlar. Öbür günde işte başka bir şey, küp yapmış, bir şey yapmış. Böyle hep böyle lighting show, yani ışık show.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu yılın son videosuydu biliyorsunuz. Lütfen kanala abone olmaya devam edin. Zaten alıyorsunuz, yeni gelenlere buradan öpücükler gönderiyoruz. Ama iki bin yirmi bir yılı eminim ki bizim yılımız olacak. Caglar Nural kanalının yılı olacak. Neden derseniz çok güzel sürprizler, çok güzel video içerikleri hazırlıyoruz. Şimdi bayağı da bir hazırlık da yapıyoruz yani o yüzden de böyle çok sık video koymadık son aylarda. Biz videolarımıza bomba gibi devam edeceğiz. Size kötü bir espri yapayım mı? Seneye görüşürüz. <laughs>
Benden gizli kurguda koyma bu espriyi.
Ya bir şey diyeceğim. Sen benim esprilerimi niye kıskanıyorsun açık? Yani bunları, bunu açıklar mısın?
<laughs> Bu senin esprin mi? Bugün sana gıcığım.
Bugün bence evet çok gıcık bir kadın oldun bugün.
Evet, bugün keşke video çekmeseydik.
Tamam git. Git ya git, tamam hadi ben seni çek.
Bugün keşke, ben sana bugün video çekmek falan istemiyorum. Benim sinirimi bozdun bugün.
Ya Allah aşkına bir şuna bakın. Tatlılığa bir bakın. Bir de benim tatlılığıma bir bakın. Hangimiz daha tatlıyız?
Kendim bile inan kendim bile inanmadım bu söylediğine. Tabii ki ben daha tatlıyım.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik artık. Gezdik, dolaştık. Biraz yağmur yağıyor ve çok soğuk. O yüzden de böyle çok uzun bir video çekemiyoruz. Ama bence güzel oldu değil mi? Buraları göstermiş olduk. Ve ben şimdiye kadar hiç YouTube'da böyle Canary Wharf'ta dolaşan bir Türk vlogger rastlamadım.
Bence de.
Sen rastladın mı?
Ben de rastlamadım.
Hiç kimsenin aklına gelmemiş bence buraya gelmek. İlk defa bence bu takipçilerimiz için de güzel bir şey olacak.
Çünkü bilmiyorlar.
Böyle görmüş olacaklar burasını. Hani hep böyle işte tuğla binalar, işte taş binalar falan ama burası daha böyle şey tarzında, modern binaların olduğu, böyle gökdelenlerin olduğu bir yer.
Modern.
Burayı da size göstermek istedik. Artık videomuzu yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok canım, sen geri kalan, yani ben çok konuştum zaten.
Evet.
Sen de kızdın.
O zaman önümüzdeki güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen kanala abone olup, çana basıp bir de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu edersiniz bizi. Bu da sizin bize yeni yıl hediyeniz olsun. Nasıl?
Süper.
Paylaşmak. O zaman şimdilik hoşça kalın. Seneye görüşürüz.
<laughs>